La Liga'da lider Atletico Madrid Granada'yı ağırlıyor. Ceza sahası dışından Isaac Cuenca harika vuruyor. Granada 1-0 önde. Dakika 18. Cuenca çok iyi vurdu. Beraberlik arayışları. Arka direkte bir kafa. Kaleciden sekti. Sert vuruş 1-1. Yannick Ferreira Carrasco. 33. dakikada beraberliği yakalıyor Atletico Madrid. İlk yarıda son bölümler. Yine atakta Atletico Madrid. Carrasco ikinci gol. Belçikalı'dan 2 gol. Atletico Madrid ilk yarıyı 2-1 önde kapatıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Ceza sahası içi ortaya çevrilen top, Carrasco hat-trick yapıyor. Dakika 62, fark 2'ye çıktı. İkinci yarıda çok etkili Atletico Madrid. Filipe Luis ortaya çevirdi. Ochoa başarılı, ikinci pozisyon top ağlarda. Nicolas Gaitan. 4-1 oldu skor. Gaitan'ın golüyle. Yine etkili geliyor Atletico Madrid. Sağ tarafa ceza sahası içi Gaitan çekti, vurdu, 5. gol. 3 Carrasco, 2 Gaitan, skor 5-1. Atakları sürüyor Atletico Madrid'in. 6. gol Angel Correa'dan. 85. dakikada 6. golü buluyor Atletico Madrid. Fernando Torres hemen kullandı taçı ceza sahasına. Bir çalım. Savunma müdahale etmeye çalışıyor. Vuruş savunmadan sekti. Şimdi boşta kalan top Thiago. Son noktayı da 87'de Thiago koyuyor. 7-1 kazanıyor Atletico Madrid.